Merhaba arkadaşlar. Ben yine, yine şimdi sizlerle birlikte güzel bir dersler yapacağım. Bu kez sizlere yani Arapça öğrenmeyi isteyen kişilere çok yararlı olacak diye düşünüyorum bu dersin. Ben şimdi sizlere Arapça harfleri öğretmek istedim. Çünkü benim sınıfımda bazı arkadaşlarım Arapça öğrenmeyi çok istiyorlardı ve benden çok istediler. O yüzden şimdi sizlere güzel bir dersler yapmaya karar verdim. Şimdi harfleri en baştan beri sayıyorum. Bu en başta Arapçada olan en baştaki harf, ilk harf Elif. Elif diye okunuyor. B. İkinci harfi B. Üçüncü harfi T. T. Elif, B, T, Sin. Elif, B, T, S, S. Kusura bakmayın, burası S. Elif, B, T, F, Cim, H, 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 Dal, Z, Ra, Zay, Sin, Şin, Şin, Sad, Sad, Dad, Dad. Bunların arasındaki fark, e, bunun üstünde bir nokta yok, bunun üstünde bir nokta var. Sad, Dad, Sad, Dad, Da, Za. Bunlar da aynı şekilde. Bunun üstünde nokta yok, bunun üstünde var. Bunlar da böyle. Bunda, bunun üstünde bir tane nokta var, bunun iki tane. Şimdi sad, dad, sad, dad, da, ta, ta, za, za, ayn, ayn, غين, غين, فاء, فاء, قاف, قاف, لام, كاف, كاف. Buna kaf diyoruz. Kaf, lam, lam, mim, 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 nun, nun, ha, ha, vav, ya. Bu harfleri say e, bu harfleri saydığımızı bitirdiğimize göre tekrar bir sayalım. Elif, Elif. Ben sayarken sizler de sayın şimdi. E, hani daha iyi bir şekilde telaffuz, telaffuz edebilmek için. Elif, B, T, T, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, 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 Zel, Sin, Sin, Şin, Şin, Sad, Sad, Dad, Dad, Ta, Ta, Za, Za, Ayn, Ayn, Gayn, Gayn, Fa, Fa, Kaf, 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 Lam, Lam, <laughs> Mim, Nun, Ha, Vav ve Ya olmak üzere yirmi sekiz harf vardır. Arapçada yirmi sekiz harf olduğuna göre onları say sayıp bunları iyice saymayı öğrendikten sonra, yani telaffuz etmeyi <laughs> telaffuz etmeyi öğrendikten sonra bunları e, öğrenmiş olduk. Bir sonraki Arapça dersimizde de isterseniz tabii ki de e, yani bu dersimi beğendiyseniz bir sonraki Arapça dersimizde sizlerle birlikte kelimeleri yazmayı ve e, bu kelimeleri yaz, e, bunlardan yararlanarak kelimeler yazmayı öğreneceğiz birlikte. Bu dersimi izledi, izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.